Merhaba, uzay meraklıları. Bugün çok heyecan verici bir konuyu ele alacağız. Uzayda yaşam var mı? Diğer gezegenlerde yaşam izleri keşfettik mi? Gelin, bu soruları birlikte inceleyelim. Uzay, sonsuz boşluk, milyarlarca yıldız ve gezegen. Bugün insanlık, evrenin bu devasa köşesinde yalnız olup olmadığımızı sorguluyor. Bu soru, uzun yıllardır bilim insanlarının ve meraklı insanların ilgisini çekiyor. Özellikle son yıllarda Mars, Europa ve Enceladus gibi gezegenlerde yaşam izleri arayışında önemli adımlar atıldı. Ama gelin, önce biraz geçmişe dönelim ve bu sorunun neden bu kadar önemli olduğunu anlayalım. Uzayda yaşam arayışı. Uzayda yaşam arayışı, insanlık tarihi kadar eski bir sorudur. İlk başlarda, gezegenler sadece gözlemlerle biliniyor ve yaşam ihtimali çok uzak bir ihtimal olarak düşünülüyordu. Ancak 20. yüzyılın ortalarında bilim insanları, evrenin ne kadar büyük olduğunu ve diğer yıldızların etrafında da gezegenler bulunduğunu keşfettiler. Bu keşif, acaba başka gezegenlerde yaşam var mı sorusunu ortaya çıkardı. Günümüzde bu soruyu sormak için çok daha fazla nedenimiz var. Bilimsel araştırmalar, yaşamın sadece dünyaya özgü olmadığını, evrenin farklı bölgelerinde de yaşamın izlerine rastlayabileceğimizi gösteriyor. Peki, nerelerde yaşam arıyoruz? Mars ve yaşam ihtimali. İlk olarak Mars'tan bahsedelim. Mars, kızıl gezegen olarak bilinse de, aynı zamanda yaşam ihtimalleriyle de dikkat çekiyor. Bilim insanları, Mars yüzeyinde eskiden suyun var olduğuna dair birçok kanıt buldu. Ayrıca Mars'ta eski nehir yatakları ve göl izleri tespit edildi. Peki, bu Mars'ta yaşam olduğunu mu gösteriyor? Henüz net bir kanıt bulunmuş değil. Ancak bu keşifler Mars'ta mikroskobik yaşam formalarının geçmişte var olabileceğini düşündürüyor. NASA'nın Perseverance keşif aracı, Mars'ın yüzeyinde toprak ve kaya örnekleri topluyor ve bu örnekler dünyaya döndüğünde daha fazla analiz yapılacak. Eğer geçmişte Mars'ta mikroskobik yaşam varsa, bu gezegenin yüzeyinde bir zamanlar hayatın izlerini bulabileceğiz. Europa ve Enceladus. Buzlu dünya. Ancak Mars sadece bir başlangıç. Uzaydaki diğer gezegen ve aylar da yaşam izleri için müthiş bir potansiyel taşıyor. Europa, Jüpiter'in en büyük uydusu, en dikkat çekici adaylardan biri. Yüzeyi buzla kaplı olsa da, altında sıvı su okyanuslarının olduğu düşünülüyor. Bu okyanuslarda mikroskobik yaşam barındırabilir mi? Benzer bir durum, Satürn'ün uydusu Enceladus için de geçerli. Enceladus, yüzeyindeki buhar fışkıran yarıklardan sıvı suyun izlerini gösterdi. Hem Europa hem de Enceladus'ta su, yaşam için en temel unsurlardan biri olarak kabul ediliyor. Su var.
Peki yaşam var mı? Henüz kesin bir yanıt yok. Ama bilim insanları bu buzlu dünyalarda yaşamın izlerine ulaşmak için uzay görevlerine devam ediyor. Ekoplanetler ve yaşam alanları. Gelelim başka bir heyecan verici gelişmeye. Ekoplanetler. Yani, kendi güneşinden uzaklaşmış, başka yıldızların etrafında dönen gezegenler. Şu an bilinen yaklaşık 5000 ekoplanet var ve bazıları dünyaya benzer özelliklere sahip. Bilim insanları, bu gezegenlerin yaşam barındırma ihtimalini araştırmak için çeşitli yöntemler geliştiriyor. Keşifler, bu gezegenlerin atmosferlerinde su buharı, oksijen ve metan gibi yaşamla ilişkilendirilebilecek gazları tespit etmeye yönelik. Özellikle Kepler Uzay Teleskobu'nun bulduğu, yaşanabilir bölge içindeki gezegenler büyük bir ilgi görüyor. Yaşanabilir bölge, yıldızlarına uygun mesafede olan ve sıvı suyun var olabileceği bölgelerdeki gezegenleri ifade ediyor. Bu gezegenlerde yaşam oldukça olasılıklı görünüyor. Fermi paradoksu ve sonuç. Ancak burada bir soru daha ortaya çıkıyor. Eğer uzayda bu kadar çok gezegen varsa ve yaşam ihtimali bu kadar büyükse, neden şu ana kadar başka akıllı yaşam formlarıyla karşılaşmadık? Bu soruya Fermi paradoksu denir. Yani, uzayda yaşam var mı sorusuna bilimsel açıdan hala bir yanıt bulunamamış olması. Bazı teoriler, galaksimizin çok geniş olduğunu ve diğer yaşam formlarının bizden çok daha uzak olduğunu söylüyor. Diğer teorilerse, belki de başka yaşam formları bizimle iletişime geçmeye çalışıyor. Ama biz henüz onları fark edemedik. Kim bilir? Uzayda yaşam arayışı, insanoğlunun en büyük sorularından biri olmaya devam ediyor. Mars'tan Europa'ya, ekoplanetlerden Enceladus'a kadar pek çok yeni keşif, yaşamın izlerini sürmek için adım atmamıza olanak sağlıyor. Şimdilik kesin bir cevabımız olmasa da, bilim insanları bu konuda ilerlemeye devam ediyor. Ve belki de bir gün uzayda yalnız olmadığımızı kanıtlayacak bir keşfe imza atacağız. Peki, sizce uzayda yaşam var mı? Hangi gezegen veya ayda yaşam izleri bulabileceğimizi düşünüyorsunuz? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki keşif videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.